Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu tamlamalar. Tamlamalar ikiye ayrılır. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları. Bizim konumuz, bizim videomuz aslında isim tamlamalarını içerecek ama tamlamalar hakkında böyle kısaca bir bilgi vermek istiyorum. İsim tamlamaları iki ismin, en az iki ismin yan yana gelmesiyle oluşur. Sıfat tamlaması dediğimiz şey de e, sıfat artı ismin yan yana gelmesiyle oluşur. Yani bir ismin önüne sıfat geldiğinde bu sıfat tamlaması olur. Tamlamalar söz öbeğidir ve en az iki kelimeden oluşurlar. Söz öbeğidir ve en az iki kelimeden oluşurlar. Tamlamayı oluşturan e, unsurlar arasında tamlayan ve tamlanan vardır. Tamlama eşittir tamlayan artı tamlanan diyebiliriz. E, isim tamlamaları ise üçe ayrılır. BELİRTİLİ İSİM TAMLAMALARI, belirtisiz isim tamlamaları ve zincirleme isim tamlamaları. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. İsim tamlamaları üçe ayrılır dedik. Gördüğünüz gibi tablomuzda belirtili isim tamlamaları, belirtisiz isim tamlamaları ve zincirleme isim tamlamaları. Biz şimdi belirtili isim tamlamalarıyla başlıyoruz. Belirtili isim tamlamalarında hem tamlayan hem de tamlanan ek alır. Şurada belirgin çıkmıyor, üzerinden geçelim. Hem tamlayan hem de tamlanan ek alır. Nasıl oluyor? Şöyle bakalım. Belirtili isim tamlaması eşittir tamlayan artı ilgi eki, tamlanan artı iyelik eki. Bunu örnek üzerinde göstereceğim şimdi. Hep verilen bir örnek vardır. Ben kendim öğrenirken de aklımda kalıcı olan örnek buydu. Kapı kolu örneği. Şimdi tamlama belirtili ise ikisinin de ek alması lazım. Kapının, bakın buradaki nın eki ilgi ekidir. Aynı zamanda da tamlayan ekidir. Tamlayan ekidir. Kapının kolu. Buradaki u iyelik ekidir. Aynı zamanda tamlanan ekidir. Hem tamlayan hem de tamlanan ek alıyorsa bu belirtili isim tamlamasıdır. Aslında çok basit bir konu. Devam ediyorum. Ee, sokak lamba. Şimdi bunun belirtili bir isim tamlaması olabilmesi için ikisinin de ek alması lazım. Ne diyeceğiz o zaman? Burada bir e, yumuşama gerçekleşecek. Sokağın lambası. Sokağın lambası. Buradaki ın tamlayan eki, aynı zamanda ilgi eki. Buradaki sı e, iyelik eki, aynı zamanda tamlanan eki. Ve bu ve diğeri ikisi belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlaması. İkisi de ek alıyorsa belirtilidir. Bakalım. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Nasıl oluyor? Bunu da gözden geçirelim. Hiç durmadı uğultusu rüzgarın. Bu cümle içerisinde tamlama arıyorum. Uğultusu rüzgarın. Aslında tamlama rüzgarın uğultusudur. Bakın. Rüzgarın uğultusudur ama yer değiştirmiş. Böyle durumlar, böyle sorular karşımıza çıkabilir. Öyle olduğu durumda e, rüzgarın uğultusu diyerek rüzgarın uğultusu. Soru bize zaten şu şekilde sorar. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayan ile, tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiştir der. Biz onu bulduğumuz takdirde burada bir belirtili isim tamlaması vardır diyebiliriz. Rüzgarın uğultusu. Ya da tamlayan ve tamlanan arasına başka sözcükler de girebilir. Mesela bakalım. Takımın en iyi oyuncusu sakatlanmış. Bakın buradaki tamlama takımın oyuncusu. Bu tamlayan, bu tamlanan. Şöyle yazalım yine. Tamlayan, tamlanan. Ama araya sıfat girmiş. Sıfat. Yani tamlayanla tamlanan arasına farklı sözcükler, sıfatlar girebilir. Böyle durumlarda da biz tamlamayı burada göreceğiz. Takımın oyuncusu. Tamlayan da tamlanan da birden çok sözcükten oluşabilir. Bu nasıl oluyor? Buna da bakalım. Evin ve arabanın vergisi. Evin, arabanın. Bakın bu ikisi de tamlayan. Tamlayan. Vergisi tamlanan. Birden fazla tamlayanı olabilir yani bir tamlamanın. Diğerine bakalım. Yazarın öyküleri ve şiirleri. Yazarın tamlayan, yazarın tamlayan, öyküleri ve şiirleri ise tamlanan. Yani bir tamlamada, belirtili isim tamlamalarında tamlayan da birden fazla olabilir, tamlanan da birden fazla olabilir. Aynı zamanda tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir ve aralarına farklı sözcükler girebilir. Ve ta, belirtili isim tamlamasının ikisi de tamlayanı da tamlananı da ek alması gerekir. Belirtisiz isim tamlamasıyla devam ediyorum. Belirtisiz isim tamlamasında ise sadece tamlanan ek alır. Şurada net olmamış, onu belirtelim. Sadece tamlanan ek alır. Sadece tamlanan Ek alır. Yani sadece iyelik eki alacak. Bakalım burada formülleştirmişiz yine. Belirtisiz isim tamlaması eşittir tamlayan artı tamlanan artı iyelik eki diyoruz. Aynı zamanda tamlanan eki de diyebiliriz. Yine kapı örneğiyle devam edeceğim. Burada tamlayan ek almayacak. Bu tamlayan biliyorsunuz. Tamlayan. Kapı kolu. Burada iyelik eki var. Aynı zamanda tamlanan eki. Bu da nedir? Tamlanan. Tamlanan ek alıyorsa, tamlayan almıyorsa belirtisiz isim tamlaması olur. Kapının kolu belirtilidir. Kapının kolu belirtilidir. Kapı kolu belirtisizdir. Devam ediyorum. Sokak lamba, aynı örnek üzerinden gidiyoruz. Sokak lamba. Şimdi sokak ek almayacak, tamlayan ek almayacak dedik. Sokak lambası. Bakın tamlanan ek alıyor. Tamlanan ek alıyorsa bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu ikisi de belirtisiz isim tamlamasıdır. İkisi ek alıyorsa belirtili, sadece tamlanan ek alıyorsa belirtisiz. Zincirleme ile devam ediyorum. Zincirleme isim tamlamasıyla. İkiden fazla ismin birbirine bağlandığı tamlamalardır. İkiden fazla ismin birbirine bağlandığı tamlamalardır. Birden fazla tamlama iç içe geçmiştir de diyebiliriz. İki ayrı tanım yapıyoruz zincirleme için. Yani en az üç kelimemiz e, olması gerekiyor zincirleme isim tamlaması olabilmesi için. Mesela kapı koluyla devam edeyim. Kapının kolunun ucu. Şimdi burada üç tane isim var. üç tane isim arka arkaya gelmiş. Mesela şöyle ayırt edecek olursak. Burada kapının kolu bir tamlama. Kolunun ucu bir tamlama. Bakın kapının kolu belirtili isim tamlaması. Kolunun ucu belirtili isim tamlaması. Ve iki tamlama iç içe geçmiş zincirleme bir tamlama vardır burada. Ve üç sözcükten oluşur. Burada başka bir örnek de verelim. Başka bir örnek de verelim. Öğretmenin öğretmenin kaleminin rengi. Bakın. Herhangi bir örnek üzerinden bakalım. üç sözcükten oluşuyor. Zaten zincirleme, zincirleme olabilmesi için en az üç sözcük olması lazım. Öğretmenin kalemi bir tamlama. Kalemin rengi bir tamlama. Yine burada belirtili tamlamalar var. Belirtili, belirtili. Bu tamamını aldığımızda biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. İki tamlama iç içe geçmişse veyahut en az üç sözcükten oluşuyorsa tamlama, orada zincirleme isim tamlaması vardır. İki örnek üzerinde hemen bakalım. Burada örnek hazırlamıştım. Ee, tamlamaları bulalım. Türkçe defterinin sayfası koptu. Şimdi Türkçe defterinin sayfası en az üç sözcükten oluşuyor. Burada bir kere zincirleme bir tamlama var. Türkçe defteri derken Türkçe defteri, Türkçe ek almamış. Burada bir belirtisiz isim tamlaması var. Defterinin defterinin sayfası derken burada da belirtili bir isim tamlaması var. Belirtili isim tamlaması. Yani iki tane tamlama iç içe geçmiş ve zincirleme bir isim tamlaması var. Diğer örneğe bakalım. Konunun özetini sınıf öğretmenimize verdim. Şimdi konunun özeti. Bakın ilgi eki almış. Şurada özeti diyelim. Konunun özeti. Burada hem ilgi hem iyelik eki var. Yani hem tamlayan eki var hem de tamlanan eki var. Bu belirtili bir isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlaması. Onu gördük. Sınıf öğretmenimiz. Sınıf öğretmenimiz. Yine e, burada da e, tamlayan ek almamış, tamlanan almış öğretmenimiz. Sınıf öğretmenimiz. Burada da belirtisiz isim tamlaması vardır. Bize sorulan soruya göre örneklere dikkat edeceğiz. Eğer iki isim yan yana gelip bir öbek oluşturmuşsa orada tamlama vardır. Ve tamlamaların ek alma, tamlamanın, tamlayanının veya tamlananın ek alma durumuna göre de belirtili mi, belirtisiz mi, zincirleme mi karar vereceğiz. Bu şekilde isim tamlamalarını da bitirdik. Umarım anlaşılmıştır.